Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tane video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Ozan Kral hesabı hiç girmediğim, yani aylardır günlerdir girmediğim Ozan Kral hesabına kupa kasmaya başlayacağız arkadaşlar. Siz yokken ben biraz kastım. Günde işte yüz iki yüz kastım. Ee, video çok gelmeyecek arkadaşlar bu arada. Yani bir de okul açıldı. Okul neredeyse açılacak. üç gün kaldı. Ben derslerime ağırlık vermeye başladım arkadaşlar. O yüzden işte haftada iki üç video atabilirsem o da. Yani o çok video gelmeyecek, anlasınız. Sizin de okulunuz, belki izleyenlerin de okulu başlayacaktır. Yani üç gün sonra başlıyor hepimizin yani. üç gün sonra okullardayız biz. Evet, şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmada, pardon tek hesaplaşmada ne alsam, Brock alayım bari. Brock alacağım arkadaşlar, başlıyoruz. Bugün biraz kupa kasayım. dört bin sekiz yüze getireceğim arkadaşlar. Siz yok hemen yüz kazmıştım. Şu an bir elli daha kasacağım. yüz elli kasacağım. yüz elli olacak bugün günlük. Uf, çok iyi. Güm. Ya ölsene Shelly. Vuramıyorum bir türlü ya. Bir de canım az kaldı. Şuraya atsam. Yalnız kaçtı ya o Barley. Neyse tamam, o öldürür. Hemen. Hemen şöyle. Şöyle. Arkadaşlar onu öldürmek istiyorum. Tamam. Yok, kupamızı aldık arkadaşlar. Çok zor şartlar altında. Uf, daha çok çok. Neyse inşallah yapabiliriz.
Hemen. Arkadaşlar ilk Rosa'ya da almayayım yalnız. Şuradaki kutuları alayım. Gel. Ah be. İki eksiydim. Üf. Neyse ben Nita alacağım. Nita daha güzel. Hasar veriyor ve hızlı dolumu çok iyi. Bir ayı atsa insanı sinir ediyor böyle. Hep yanında vuruyor sana ve canı fazla. bin iki yüz kırk sekiz vuruyor. Tamam, ilk savaşımız gitti. O ayı herkes öldürüyor bu arada. Şu an iki kişiyi ayı öldürdü. Bakalım daha kaç kişi öldürecek. Ha, öldürmüş şu adam. Niye öldürüyor benim ayımı? Niye? Ben şimdi nereye git derse ben oraya gideceğim. Ha, buradaymış. Tamam o zaman gidelim. Döv ayı. Güm, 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 güm. yüz yedi canla kurtuldu ayı. on artı. Yine giriyoruz. Bak arkadaşlar bakın iyi yapma, yapmaya çalışıyorum işte. Çok zor kasılıyor kupa yani. Adamlar hiç ölmüyor. Aha. Bu da bir tane. Tamam bu gitti. Tik orada tik vardı arkadaşlar. Hemen oraya gidiyorum. Neyse kardeli diyor. Hemen, ya ölmüyor şu ya. Hep kaçıyor bu.
Aa ne oldu? Bir şey oldu. Bu ne ya? Bir şey çıktı önüme ya. Ne oluyor arkadaş? Neyse devam ediyorum. Bak gelip yakından vuracaktı. Taktiği anladım, onun taktiğini ben. Neyse kal orada. O grifle baş başa kalsın, ben bunları öldüreceğim şunları. Kutular benim kralım. Neredeydin? Al. Al. Ay vuracaktım az kalsın. Şu grifi inşallah öldürebilirim. Çok zor görünüyor. Vallahi billahi çok zor ya. Aa bak şimdi ayıyı göndereceğim. bin sekiz yüz kırk Surge. Surge yani. Ölümcül yazmış. İki, iki tane yükü var. Aa grif mi? Aa öldürdüm. Aa öldürdüm. Yedilik grifi öldürdüm. Ben şuradaki yükü alayım. Ayının öldürmesini izleyeyim. Gel. Bu uzaktan vurur ki bana böyle. Of! Of! yüz yirmi canla kurtuldum arkadaşlar. yüz yirmi canla. Ya bir git Allah aşkına. Hayır hayır. Arkadaşlar bugün videomuzu bitiriyoruz. dört bin yedi yüz, dört bin, dört bin kaçtı? dört bin yedi yüz yetmişten dört bin doksan altı, dört bin yedi yüz doksan altıya çıkardık. Diğer videoda herkese like atıp abone olduysanız diğer videoda görüşmek üzere. Seviyorum. Görüşürüz.